Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız arkadaşlar. dokuz tane büyük kutum var. İçinden ne çıkacağını merak ediyorum. Ee, iki dakikalık video olur herhalde. Çok uzun tutmayacağım. Hemen şöyle. Belki karakter verir. Hem altına da ihtiyacım var arkadaşlar. Altın çıksın biraz fazla. Bu arada arkadaşlar Konya'da kar yağdı yani dün. Dün akşam Konya'ya kar yağdı. Bir aksesuar, bir yıldız gücü falan versin be. Nani de maxlanacak, az kaldı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Mükemmel. sekiz yüz altmış üç altın oldu işte ise altın kazandık biraz. Amber'ı yükselteceğim. Başka aynen Amber'ı yükselteceğim. Eee Jackie mi Bibi mi? Jackie mi Bibi mi? Sandy mi? Ben Sandy yükselteceğim çünkü Sandy çok az vuruyor. Az seviye şey çok az vuruyor yani. Evet, Sandy'nin de seviyesi yükseldi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.